Manavgat'ta son bir ay içinde meydana gelen ve dört hektar orman alanının zarar gördüğü üç ayrı yangını çıkardığı tespit edilen çoban Murat Kaya, jandarma tarafından yakalandı. Yangınları Orman İşletme ve Elektrik Dağıtım Şirketi görevlilerine kızdığı için çıkardığını itiraf eden Murat Kaya, tutuklandı. Manavgat'ta son bir ay içinde Beşkonak Köprülü Kanyon Milli Parkı'nda çıkan üç ayrı orman yangınının araştırılması için Cumhuriyet Başsavcılığın talimatı doğrultusunda İlçe Jandarma Komutanlığı Jandarma Suç Araştırma Timi tarafından çalışma başlatıldı. Yangınların sürekli son yıllarda doğal güzelliğiyle ülke gündeminde yer alan Tazı Kanyonu çevresinde meydana gelmesi ve bölgenin işletmesinin yapılan ihale sonucunda Manavgat Belediyesi'ne verilmesini de dikkate alan vasat ekipleri, Gaziler Mahallesi çevresinde araştırmalarını yoğunlaştırdı. En son üç Temmuz'da çıkan yangının ardından yapılan araştırma sonucunda şüphelinin, bölgede çobanlık yapan Murat Kaya olduğu tespit edildi. Jandarma ekipleri tarafından gözaltına alınan Kaya, üç Temmuz'daki yangınla, dokuz Haziran ve otuz Haziran tarihlerinde Gaziler Mahallesi'nde toplam dört hektarlık orman alanının zarar gördüğü iki ayrı yangını da kendisinin çıkardığını itiraf etti. Kaya ifadesinde, ormanda gördüğü bazı aksaklıkların düzeltilmesi için gerek Orman İşletme Müdürlüğü gerek elektrik dağıtım şirketini aradığını, gelen giden kimse olmayınca, görevlilerin gelmemesine kızdığı için ormanı yaktığını anlattı. Jandarma'da işlemleri tamamlanan Murat Kaya, sevk edildiği adliyede savcıya da benzer ifade verdi. Şüpheli Kaya, çıkarıldığı sulh ceza hakimliği tarafından kasten orman yakmak suçundan tutuklandı.